Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. GTA 5'te yepyeni bir deneye hepiniz ama hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çok ama çok güzel bir deney olacak bunda var ya. Çok değişik bir şey yapacağız arkadaşlar. Her zamanki olduğu gibi bu sefer de taksimizi alacağız. Büyük ihtimal bu son deneyim olacağım taksiyle, çünkü son deneyimiz olacak taksiyle. Başka deney kalmadı yapa yapa arkadaşlar, ama çok da eğlendik değil mi? Bütün deneyleri yaparken inanılmaz çok eğlendik. Çok da değişik değişik şeyler yaptık arkadaşlar. Ama bunda çok değişik bir şey yapacağım taksiyle. Taksiyi çağıracağım, tamam mı? Taksiyi çağıracağım. Alo taksi diyeceğim. Taksi gelecek. Ondan sonra taksiye bindikten sonra arkadaşlar ben burada F3'e basıp taksiyi bambaşka bir yere götüreceğim. Yani diyeceğim ki taksi gelecek, alacağım, atıyorum dağın üstüne götüreceğim. En yüksek dağa götüreceğim, tamam mı? Orada bırakacağım. Ondan sonra bir taksici ne yapacak bizi? Dağdan aşağı mı indirecek yoksa kalacak orada diyecek abi ben buraya nasıl geldim, ben burada ne yapıyorum mu diyecek. Hep beraber göreceğiz. Alalım onu, ondan sonra ne bileyim askeri bölgeye koyacağız. Deli deli şeyler yapacağız arkadaşlar. İnanılmaz çok eğleneceğiz. Beğeni butonu unutmuyorsunuz. Hadi 2000 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Yaparsınız. Abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayın. Instagram'dan da beni takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu tenis yerinden niye geldim ha? Buradan bir çıkalım. Buradan bir yola çıkalım. Çıkabilirsem. Buradan çıkamayacağım gibi gözüküyor. Burada çıkış var mı abi? Yok. Nereden çıkacağım lan? Ha, burada var gibi. Burada kapı gibi bir şey var abi. Ona bakalım bir. Hop. Güm açtık. Çok güzel. Şimdi abi buradan şu yola çıkıp bir taksi çağıralım. Buraya gelemez değil mi? Dur bakayım, bunun arka tarafında ne var? Deniz var, o gelemez. Şuradan yola çıkabilir miyim abi? Şuradan bir çıkalım yukarıya. Büyük ihtimal buradan da yola çıkacağız. Yo, oha. Nasıl çıkacağım lan ben bu yola? Dur bakalım, dur geliyoruz. Ha, arabaları gördüğümüze göre kesin gelir abi oraya. Abi what is this? Çık lan buradan. Çıkıyorlar işte, beni uğraştırma burada. Şimdi abi taksimizi çağıralım. Alo taksi. Downtown Cab Taxi. Come here my friend.
Hey, can I get a cab? Of course.
Of course.
Driver should be with you soon.
Şimdi gelir o.
Sounds good.
Gelen kişiye acıyorum var ya. Gelen kişiye çok acıyorum ben. Şimdi bir gelsin bakalım. <laughs> Onu var ya, yerlere götüreceğim ki. Şimdi isterseniz arkadaşlar dağdan başlayalım. Bir dağa çıkalım. Dağda bir bırakalım bu taksimizi. Bakalım ne yapacak. Gelmiş. Evet. Burada dur. Dur lan. Şşt, şşt. La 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 la. Allah belanı versin, ölüyordum lan. <laughs> Çok pis çarptı abi. Taksi de yolun ortasında durdu. Ehliyeti nereden aldın koçum? Biraz kenara çekilseydin diyorum. Hadi bin. Niye binmiyor? Allah Allah. Bu taraftan mı bineceğim ki? Allah'ın belaları, bir durun lan, adam geçiyor buradan ya. Taksiye niye binemiyorum abi?
Hello? Allah'ın belası. Şuna bak lan. Lan param da var. Allah Allah. Dur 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 dur. Param da vardı. Bu niye böyle yaptı, manyak manyak hareketler yaptı.
Can I get a cab right away? I'm sending one out right now. Thank you.
Gönder lan gelsin şu Allah'ım ya Rabbim. Bekleyelim abi, şimdi gelir az sonra. İnşallah yolun öbür tarafında durmaz yine salak salak. Buradan gelsin de şuraya çekilsin. Öbür taraftan gelmesin abi. Hah geliyor. Gel oğlum buraya gel. Gelmez şimdi Allah'ım. Ha gel gel. Durdu. Geldim abi, geldim, bekle. Allah Allah. Lan Allah'ın belası. Ezdin ezdin beni. Öldürdün lan. Binemiyorum. Ha bindim, Allah'ım ya Rabbim. Niye binemedim lan? Simon'a götür diyorum şimdi, tamam mı? Hurry diyorum abi. Bak şimdi ne olacak.
Speed it up, homie.
Sürmeye başlar şimdi.
I guess you're in a hurry.
Şimdi sen gününü göreceksin abi. <laughs> Çok güzel olacak abi. Bakalım ne yapacak. Şimdi taksi driver. Hadi bakalım. Hadi beni Simon'a götür. Oha! Ulan bu taksi driver kafayı yemiş. Ona buna. <laughs> Abi ne yaptı bu? Senin gibi taksi driver'ına da sana da lan. Beni mi Simon'a götüreceksin? Abi çok eğlenceli olacak var ya, dur dur dur. Yeni başlıyoruz, dur. Düzelt düzelt ha. Daha da sürüyor lan, cam filan mahvettin arabayı. Geldiğimiz tarafa... Lan nereye gidiyor bu ya? Gidiyoruz vallahi, bakalım dur. Oo! <laughs> Yola çıkıyor bak bak yola. Adam zeki yemin ediyorum. Bak yola çıkar diyor var ya. Neredeyse takla ata ata çıkarttı. Vallahi çıkarttı. Helal olsun. Tamam tamam. Bu burada güzel yaptı.
This one time, Lacey Jones got in the back of my cab.
Dur biraz daha yukarı çıkalım abi.
I shit you not. She did like 6 lines of coke in the back there.
Şöyle yapsam patlar mı lan? Hadi götür beni Simon'a. <laughs> Şoktadır ha. Diyor what the fuck is going on? Abi bizi uçuruyorsun sen. Boom. Boom. Uf. Abi çok pis çakıldık la. Dur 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 dur. Tamam sen buradan kurtulursun ama dur. Daha yüksek. Abi şu yüksek, şu en yüksek dağa götüreceğim var ya. Ama dur. Şimdi çok uzaktayız. Orada yeni bir tane çağıralım arkadaşlar. Şunu şunun üstüne bırakacağım. Bakalım ne yapacak burada.
Hadi sür. Hadi. Adam şoka girdi. Ne oluyor lan diyor. Sür lan. Stop diyelim hadi.
Sure, we can stop here.
Yes, stop stop yes. Start o zaman abi, hadi bas.
All right, let's hit the road.
Hadi. Gidemiyor. Demek ki bu biraz sıkışmış abi. Dur oğlum, şöyle yapalım. Hadi git. Yok yok abi, buralarda yapamıyor demek ki. He. Okey. Tamam, bunu denemiş olduk abi. Bundan çıkalım. Çık abi.
Shit, this guy's fucking crazy.
Tamam, çok güzel. Paraşütünü aç, o patlasın. Güm. Uhuhu. Çok pis patlattık abi. Şimdi şuradan gel. Şuradan inelim abi. Bir şey yapalım. Şu en yüksek dağa götürelim bakalım orada ne yapacaklar arkadaşlar. Bas. Bas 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 bas. Şu dağ, asıl şu dağ da olur. Bu da yüksek ama öbürü daha yüksek lan. Oraya mı çıksak ki? Bilmiyorum abi. Buna mı çıkalım? Yapmışken en yükseğini yapalım. Ne dersiniz? Buradan direkt var ya şunun en üstüne gel ama yakında çağırmam lazım. Yani taksiyi çağırmam lazım. Şu önce yola inelim. Yola indikten sonra taksiyi çağıralım. Taksi gelsin. Ondan sonra en yüksek yukarı çıkalım. Abi çok feci olacak var ya. Deli deli adam var ya, çok pis sürecek bizi. Burada bir yol bulmamız lazım. Ha şurada var. Kesin buraya gelir. Onu denemiş oluruz arkadaşlar. Şimdi okey, atla. Şu yola inelim abi. Ondan sonra taksimizi çağıralım. Buradan çağırabilir miyim lan? Çağıramıyorum. Bak telefona basıyorum, almıyor. İn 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 in. Geldik neredeyse. Uf be. Milim milim ha. İndik şimdi. Şimdi bak taksiyi çağıralım. Downtown. Çağır abi taksiyi. Sen çağırırken ben kapıyı kapatayım.
You got any cabs available? On its way, sir. Thanks for calling. I'll be here.
Taksi geliyor şimdi. Büyük ihtimal geliyor. Taksi neredesin abi? Gelsin lan, daha nerede? Şu dağda değil mi? He he he. Şuraya çıkartacağız. Daha gelsin be. Ha geldi. Koş koş koş. Aman vurmayın lan bana. Tamam tamam tamam. Hop dur lan. Ha. Bin bakayım. Çok güzel. Beni Simon'a götür abi.
Hey, my man, where you going?
Yes, thank you.
P.O. Box Hill.
Hurry diyorum.
Come on, let's get going.
Bas. Bas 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 bas.
Buckle up.
Bakalım ne yapacak. Abi çok pis düşeceğiz var ya. Eğer buradan giderse çok pis <laughs> düşeceğiz. Hatta ve hatta var ya şuraya bırakacağım lan. Dur. Aa ne oluyor lan? Aa. Aa. Şöyle bırak. <laughs> Frenliyor bak, frenliyor. Sanki kurtaracak. Gidiyoruz abi bak. Ben sürmüyorum. Taksi driver sürüyor şu an. Arka arka götürüyor bizi. Hadi bakalım. Nereye gidiyor abi? Aha. Yuh. Gittik bittik biz abi, bittik. Aa dur dur dur. Sıkıştık abi, dur. Daha yukarı gidelim.
Şuraya indir hadi. Bas götür bizi Simon'a hadi. Lan bu da sıkıştık ya. Ha, hadi bas. Gidiyor. Adamları ezeceksin. Yavaş lan.
This is only a part-time gig. I'm also working on a few screenplays.
Gidiyorum. Oha. Allah belanı versin. Uf, yoldan gidiyor. Aa, yolu buldu ha. Böyle indirecek mi bizi aşağıya? Hay oha. Düşersek çok pis olur. Bak <laughs> yine sıkıştık ya. Abi sıkışmadan yap şunu. Sıkışmadan. Hah şöyle götür bizi. Hadi koçum. Götür bizi, yandık abi. Aha yandık. Aha çok pis yandık hem de. Oo, içten nasıl gözüküyor? <laughs> Takside böyle düşünseniz abi kendinizi. Şöyle düşün, Allah'ını seversin takside. Abo. <laughs> Mahvettik abi. Hadi götürüyor mu beni Simon'a? Şimdi ben çıksam ne olur? Ben çıktım hadi. Oha oha oha. Durdun mu orada? Bak kaldı orada, bir yere gitmiyor. Hadi.
Taxi!
Taksi diyor lan. Hadi git. Gidemiyor. Ben şimdi bunu öldüreyim ve bu bölümü burada sonlandıralım. Demek ki abi taksiyi yüksek yerlere bile atsanız adam yolu bulmaya çalışıyor yine de. Helal olsun vallahi bak. Hadi koçum görüşürüz, kendine iyi bak. Güm. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki deneye görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Bay bay.